Nereye gidiyorsun?
Kendi odama geri dönüyorum tabii ki.
Sevgili eşim, hafızam biraz zayıf galiba. Sana daha biraz önce bir şey söyledim. Senin odan artık orası değil, burası. Bayan Rishabh Kundra.
Bay Rishabh Kundra. Sizdeki bu değişimin nedenini pek anlayamadım ama biliyorum ki konu bir şekilde ailenizle ilgili. Lütfen beni ilgilenmediğim konuların içine çekmeyin. Ben odama gidiyorum.
Senin gidiyorum gibi sözler sarf etme lüksün yok. Tek söyleyebileceğin şey şu. Gidebilir miyim? Ve cevabım tabii ki hayır.
Bay Rishabh Kundra, sözleşmede aynı odada kalmak zorundayız diye bir madde yok.
Orada başka bir şey yazıyordu ama. Evli ve karı koca olduğumuz. Ve kocan olarak seni pekala bu odada kalmaya zorlayabilirim. Haksız mıyım?
RK.
Karıcığım, beni böyle bırakıp gitme gitme. Kalbimi böyle parçalama. Çok istiyorsan git. Ama bil ki seni geri getirmeye geleceğim. Tekrar gidersen tekrar geri getireceğim. Şu anda yaralısın. Ama bir süre sonra elbet yorulacaksın. O yüzden bence şimdiden geri adım at. Hislerini bir şekilde bastır ve söyle. Söyle. Arkey, ben burada kalıyorum. Hı? Bu arada aşağıdaki Bayan Bhatia şu anda çok öfkeli olmalı. Sen benim odama geçtin ya. Benim için değilse bile onun için kal bari. Üstelik söz veriyorum. En ufak bir yaramazlık yapmayacağım. Bir süre sonra baktın çok sıkılıyorsun. Kalkar gidersin. Nasıl istersen.
Nerede yatacağım ben? Şunu bil ki ikimiz aynı yatakta yatamayız.
Çok tuhaf. Bir kızın bana bu cümleyi kuracağını inan ki hayatım boyunca hiç düşünmedim. İyi geceler.
Arkey, sen nasıl bir adamsın? Önce her dediğini yaptırdın. Sonra bacağımın haline rağmen bana iyi bir yerde yatma imkanı vermiyorsun.
Benim evim, benim kurallarım, benim inadım.
Peki.
Bekle. Arkey yatağını sana bağışlamaya karar verdim.
İyi de neden gülüyorsun?
Gülüyor olmamın iki tane nedeni var. Birincisi, gülmek bana gerçekten de çok yakışıyor. İkinci neden, seni bir şeylere ikna etmek artık ne kadar kolaylaştı. Eski Madhubala olsaydı, of, o gerçekten çok farklı biriydi. Her neyse, iyi geceler.